Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir tarif deneyeceğiz. Denemeyeceğiz, aslında yapacağız. Güzel bir pastane poğaçası yapacağız. Fosur fosur güzel bir şekilde kabarmış. Bakın kesinlikle çökmüyor. Bildiğiniz tarifleri unutacaksınız ve tamamen artık bundan sonra bu tarifi deneyeceksiniz. Hemen evdeki malzemelerimizle tarifimize geçelim. 4 su bardağı süt kullanıyoruz. Su bardağım 200 milim standart. 4 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı maya var. Bu bir paket mayaya denk geliyor. 1 su bardağı sıvıyağ ekliyorum. 2 tane de yumurtam var. Bir tanesini içine kırıyorum. Bir tanesini de sarısını ayırt ediyorum beyazından. Poğaçaların üzerine süreceğim. Hemen makinemi çalıştırıyorum. Güzel bir şekilde hamurumu yoğuruyorum. Un ilavesi yapmaya başladım. Bunda göz kararı yapacağız. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unumuzu ilave ediyorum. Sizler de ölçülü ve kontrollü bir şekilde un ilavesi yaparsanız iyi olur. Ağzını kapatıp mayaya bırakıyorum. Daha sonra güzel bir şekilde mayaya geliyor. Bakıyoruz. Evet, biraz da tepsi mayası yapacağımız için şimdilik yeterli bu şekilde mayalanması. Küçük küçük bezeler alıyorum. Bezelerinizin pürüzsüz olması önemli. Poğaçalarınız da bir o kadar güzel ve pürüzsüz olması için. Oklava ile üzerine basıyorum, oluk yapıyorum. Hemen peynirimi içine koyuyorum. Elimin baş parmağının o bölgeyle de üstüne bası yapıyorum. Evet, hemen üzerine de kapatıp tepsi mayasına bırakıyorum. İkinci tepsimi de yapmaya başlıyorum. Bu ölçü 2 tepsilik. Malzemeyi artırıp azaltabilerek istediğiniz ölçüye getirebilirsiniz. Yarım saat tepsi mayası verdim. Fosur fosur kabarmışlar. Yumurtamın üzerine birazcık zeytinyağı ekliyorum. Karıştırıp kabaran poğaçalarımı söndürmeden, çok fazla bası uygulamadan hemen üzerlerine sürüyorum. Üzerlerine ben susam döktüm. İsterseniz çörek otu falan da kullanabilirsiniz veya haşhaş da dökebilirsiniz. 180 derecede fanlı fırında pişiriyorum.
Üzerleri kızarana kadar. İkinci tepsimin de yüzüne yumurtasını sürmek istiyorum. Bu aşamada fırınım çok hızlı pişiriyor. Her aşamasını detaylı çekmek istedim. Sizler de tarifi denerken tereddütte kalmayın diye. Poğaçalarım çok güzel kızardı. Poğaçalarınız kızarmıyorsa yumurta sarısının içerisine mutlaka zeytinyağı ilave edin. Bu şekilde hem parlak hem de güzel bir şekilde kızarmış olur. Bakın fısır fısır bastırdığımda geri hemen düzeliyor. Renkleri de pişmesi de çok güzel kıvamında. Hemen içini de açıp sizlere göstermek istiyorum. Videomu buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarıma beğeni koyarsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.